Bu soru yetişkinlerin bile çözmekte zorlanacağı bir soru. Hadi geçelim. Ayşe teyze dört buçuk saatte bir ilaç içmektedir. İlk ilacını sekize çeyrek varken içen Ayşe teyze üçüncü ilacını saat kaçta içmiştir? Şimdi sekize çeyrek varken içmiş. Yani bu ne demek? sıfır yedi kırk beşte ilk ilaç. Bundan dört buçuk saat sonra bir ilaç daha içecek. Yani buna biz dört buçuk saat daha ekleyeceğiz. O zaman sıfır dört otuzu da ekleyelim. Şimdi beş ile sıfırı topladım beş, dört ile üçü topladım yedi, yedi ile dördü topladım on bir. on bir yetmiş beşte ikinci ilacını içmiş. Şuraya ikinci ilaç yazalım. Şimdi on bir yetmiş beş diye bir saat var mı? Yok değil mi? altmıştan sonra ne yapıyorduk? Bir sonraki saate eviriyorduk. Dolayısıyla yani yetmiş beşten altmış çıkarırsak on beş dakika kalır. Dolayısıyla yetmiş beş yazan dakika bir saat on beş dakikadır. Buraya biz bunu on iki on beş olarak çevirebiliriz. Yani ikinci ilacını on iki on beşte içmiş. Şimdi üçüncü ilacını ne zaman içecek? Yine dört buçuk saat ekleyeceğiz buna. on iki on beşe yine dört buçuk ekleyelim. sıfır dört otuz ekliyorum. beş ile sıfırı topladım beş, bir ile üçü topladım dört, iki ile dördü topladım altı, biri indirdim. on altı kırk beşte üçüncü ilacını içmiş olacak çocuklar.